üç dakikada kahraman öğretiyorum. Bugünkü konuğumuz ringlerin şampiyonu Paquito. Bu boksçu abimizin temel saldırıları fiziksel hasar vuruyor. Burada bir detay var. Paquito, toplam fiziksel saldırısının yalnızca yüzde seksen beşini hasar olarak vurabiliyor. Yani oyun diyor ki bu kahraman becerileriyle iş yapar, temel saldırıları ile boşa uğraşma. Bu abimiz her üç beceri kullanımından sonra şampiyon moduna geçiyor. Bu moda geçti de ne oldu diyorsan şöyle oluyor. Tüm becerileri şampiyon moduna giriyor. Bak renkleri kırmızı oldu zaten. Dikkat edersen normal becerilerin bekleme süresi bunları ilgilendirmiyor. Üste yanan yeşil çizgi normal becerilerin bekleme süresini gösteriyor. Bu şampiyon becerilerden yalnızca birini kullanabilirsin. Herhangi birini kullandığında bir nokta sekiz saniye içinde azalan hareket hızı kazanırsın. Birinci becerinin normal modunda sol eli ile yumruk atar. Yumruk hedeflere isabet ederse onlara fiziksel hasar verir ve iki buçuk saniye süren kalkan kazanır. Ama dikkat, minyonlara yumruk atarsan kalkan alamazsın. Eğer bu beceri şampiyon beceri ise vurduğu hasar ve aldığı kalkan miktarı artar. Normal beceriden aldığı kalkan ile şampiyon beceriden aldığı kalkan birleşebilir. Yani korkma, kalkanın kaybolmaz. Her iki modda da vurduğu hasar ve aldığı kalkan, toplam fiziksel saldırısı ne kadar fazla ise o kadar fazla olur. İkinci becerisi ileri doğru atılır ve soldan dirsek vuruşu atarak hedeflere fiziksel hasar verir. İleri doğru atılırken minyon hariç bir hedefe denk gelirse anında durur ve dirsek vuruşunu yapar. Ayrıca bu beceri ile duvarlardan geçebilirsiniz. Bu beceriyi şampiyon modda atarsanız sadece daha fazla hasar verirsiniz. Atılma mesafesi falan artmaz. Paquito'nun toplam fiziksel saldırısı ne kadar yüksek ise bu becerinin her iki modunda da vurduğu hasar o kadar fazla olur. Ultisi ile ileri doğru atılır. İsabet eden hedeflere sağ dirsek darbesi indirir ve onları geriye savurur. Ardından soldan knockout vuruşu atar ve hedefleri bir saniyeliğine yavaşlatır. Sonrasında eski konumuna geri döner. Gelişmiş modda ise sağ dirsek darbesinden sonra knockout vuruşu yerine aparkat vuruşu atar. Bunu yiyen hedefler yarım saniye havaya savrulur. Fark basit, normal modda ikinci vuruşta hedefleri yavaşlatırken bu modda havaya savuruyor. Ayrıca bu modda daha fazla hasar veriyor. Bu becerinin her iki modunda da ileri atılırken ikinci beceride olduğu gibi duvarlardan geçemezsiniz, haberiniz olsun. Bu becerinin her iki modunda da Paquito'nun toplam fiziksel saldırısı ne kadar yüksekse vurduğu hasar da o kadar yüksek olur.